Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizinle birlikte perspektif çalışması yapacağız. Bunun için gerekli malzemelerimiz A dört kağıdı, siyah keçeli kalem, renkli kuru boyalar, bir adet bant ve bir adet makas. İlk önce kağıdımızı, A dört kağıdımızı enine katlıyoruz. Katladığımız yerden iyice bastırıyoruz, iz yapıyoruz. Sonra uzunlamasına ikiye katlıyoruz. Buradan da bastırıyoruz, bir iz yapıyoruz. Katladığımız yere parmaklarımızı yerleştiriyoruz. üç parmak yukarısına işaret koyup bu ucuna bir çizgi çiziyoruz. Sonra da bu ucuna bir çizgi çizeceğiz. Bu ucuna bir çizgi. Şimdi de bu ucuna bir çizgi. Her iki tarafta da V şeklinde bir çizgi çizilmiş olması gerekiyor. Sonra kağıdımızı açacağız. Makasımızı alacağız. Ve kesmeye başlayacağız çizginin üstünde. Kağıdımızın ortasında bir tane kat izi var boyuna. Onu siyah keçeli kalemle çizeceğiz ve belirgin bir çizgi olacak burada. Sonra bu çizginin üst tarafına evler çizeceğiz ama evlerin çatıları olmayacak. Çatıları kağıdın dışındaymış gibi düşüneceğiz. Dardan başlayıp genişe doğru gideceğiz. Yani bir tane başta ortaya uzunlamasına katlamıştık. Oraya bir tane çizgi çiziyorum. Sonra yanına bir dar, sonra biraz geniş, sonra biraz daha geniş, devamı da dışarıda geniş. Dar, geniş, geniş, devamı da dışarıda geniş şeklinde olacak. Aynı mantığı bu tarafa da yapacağız. Dar, geniş. Dediğim gibi dar, biraz geniş, biraz geniş ve en geniş şeklinde. Sağ tarafta bir, iki, üç, dört tane. Sol tarafta bir, iki, üç tane aralık oldu. Şimdi bu aralıklara çeşitli pencereler yapacağız. İlk başta bir tanesine sadece düz çizgiler çiziyorum. Diğerine hem düz çizgi çiziyorum hem de yatay çizgi çiziyorum. Sonra bunlardan bazılarını boyayacağım.
Sonra dört tane dikdörtgen çizeceğim buraya. Bunların içine kısa kısa çizgiler. Sonra buraya da gene kısa kısa çizgiler. Bir taraf böyle. Bu tarafa da yapacağız. Gene şunlardan buralara yapmaya devam edeceğiz. Bu şekilde devam ettim. Dikdörtgenler çizdim. İçlerini pencereler yaptım. Buraya kanatları açılmış bir pencere yapacağım. Bunun için iki tane gene dikdörtgen çizelim. Sonra kelebek kanadı gibi aşağıya ve aşağıya bir çizgi. Sonra bunların ikisini birleştirelim. Diğer taraf için yatay çizgiler. Sonra onları birleştirelim. Ortasına bir tane artı. Kenarda bunların gibi açısında bir çizgiler atalım. İkinciyi de yapalım. Aynı mantık. Bakın ortaya artı, yanlara. Şimdi bu yukarısı bu şekilde olacak. Şunları unutmuşuz. Bunları da yapalım. Yukarısı bu şekilde olacak. Aşağısında daha şimdilik bir şey yapmıyoruz. Sonra boyalarımızı alacağız. Boyamaya başlayacağız. İşte mavi, turuncu, pembe şeklinde gideceğim. Turuncuyu alıyorum. Boyamaya başlıyorum. Turuncu boyadım. Bu uzaktakini açık renk boyamak istedim. Ten rengi gibi bir renkti. Aynı işlemi bu tarafta da yapacağım ama başka renklerle. Örneğin burada şimdi kırmızıyla başlayayım. Açık mavi.
Yeşil. Burasını gene çok açık bir ten rengim var. Onunla boyayacağım. Bastırmadan. Boyanmışla boyanmamış arasında bir olsun diye. Şöyle bir görünüm elde edeceğiz. Sonra bunu tekrar geriye katlayacağız. Tekrar katladığımız yerden ön tarafa katlayacağız. Parmağımızla bastırıp iz yapacağız. Sonra daha önce katlamıştık enine. Hatırlarsanız şöyle bir katlama yapmıştık. Sonra onu siyah yerden arkadan destek sağlayıp bunu havaya kaldıracağız. İkisinin birleşim yerinden parmağımızı bastıracağız. Bir tarafı alacağız. Biraz kağıdın iç tarafına gelecek şekilde yapacağız. Sonra onu arkadan bastıracağız. Bunu ayağa dikeceğiz. Şu şekilde olacak. Aynı işlemi bu tarafta da yapacağım. İkisini birleşim yerinden alacağım. Biraz içeriye katlayacağım. İkisinin eşit olmasına dikkat edeceğim. Arkadan bastıracağım. Şu şekilde olacak. Arkadan katlayacağım. Şu şekilde olacak. Arkadan katlı. Bir de şöyle göstereyim. Bu şekilde olacak.
Devam edelim. Burada bir kat izi vardı. Buraya tabii ki herhangi bir şey çizmemiz lazım. Çok boş oldu çünkü. Siyah kalemimizi alalım. Her iki tarafta küçükten başlayacağım. Ve gene küçük, geniş, geniş nasıl yaptıysak aynı şekilde küçük, geniş ve geniş şeklinde yapacağız. Geniş ve en geniş şeklinde olacak. Şuradaki siyahı sileyim. Sonra ben de buraları fosforlu kalemim vardı benim. Fosforlu kalemle boyuyorum. Sonra burasını katlayıp buraya getirdik. Birleşim yerine bir tane çizgi çizeceğim. Siyah. Buradan gene altına bir çizgi çizeceğim. Ve burayı siyahla boyayacağım. Siyah kuru kalemle. Her iki tarafı da boyayacağım. Bu yanları daha belirgin yaparım. Boyamaya devam edeceğiz. Buralar her iki tarafta boyanacak. Her iki tarafı da siyaha boyadık. Sonra bantımızı alıyoruz.
Küçük bir koparma işleminden sonra küçük bir bant kopardık. Katladığımız yerin arkasına yapıştırıp onun sabit durmasını sağlayacağız. Şuraya yapıştırdık. Burası arkası. Aynı işlemi burada yapıyorum. Arkasını katlamıştık. Bantlıyoruz. Bu da çalışmamızın bitmiş hali. Kolay gelsin. Sizden daha güzellerini bekliyorum.